Bu Hasan nerede? Hasan hiç görmüyorum.
Hasan götten veriyorum millete.
Şey var ya, Recep in the house.
Give me the music.
Oğlum önce tutorial yapak. Ben oyunu bilmiyorum ama. <laughs>
Ya kanka ben biliyorum ya, ben biliyorum.
Anlat lan.
Etraf saklanacak bir yer yok.
Kanka Emir'in dediklerini dinleyeceğine tutorial yap.
Ya sus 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 sus. Bak öyle değil kanka, onu tutorial'da göster. Bir şey yok. Bak.
Ya Emir ben zaten tutorial yapıyorum.
Ya sus sus. Amına koydum oğlum, sussana.
<laughs>
Orospu çocuğum ya, ben bir şey anlatıyorum burada. Sözümü kes, ananı siker öldürürüm seni ha.
Demir sus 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 sus
Yani Emir'in dinleyeceğine tutorial yap.
Kanka.
sus sus. Host game. Yes. New game. Do you want to start new game? Yes. Am yalam yalam yalam.
Amyala amyala.
Am yalam.
Oo başım döndü.
Ben siz bir dakika çömelince ben seni nasıl kaldıracağım? Çömel bakayım.
Kanka Q bu. Heh bak kaldırabiliyor şu an. Şimdi
Tamam sakın
Demir gelsene benimle.
bırak bırak.
bırakma.
Gel gel.
Bak bırak.
Demir gel.
Oh hell no, fuck that shit.
Demir, Demir.
<laughs>
Acil sifonlu bir tuvalet bulmamız lazım. Gel.
Aa,
<laughs>
hayır. Aha.
Bu ne lan?
Beyler beyler, ona kanmayın, ona kanmayın, ona kanmayın sakın.
Emir.
Ağzını açacak, saldıracak şimdi.
İnanmıyorum.
<laughs> Koş.
Ne? Ne? Hell no. Hell no. Hell no. Hell no.
Aa, aa, bak geliyor. Beyler beyler, şş, buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Yok.
Aa, aa, aa.
Yaşar.
E. <laughs> Gözlere bak. <laughs>
Beyler. Beyler. Neredesiniz?
Oğlum boy bu kadar iyi miydi amına koyayım ya.
Beyler. 500 al. İnşallah kırılmaz. Bırak.
<laughs> Bir de gülecek koyuyor.
Aha.
Orospu çocuğu.
Bu ne? Bu 600.
<laughs>
İstiyor. İnşallah. Oo. Umarım toplarım o parayı.
Lan tam
Aynen.
Hard Burnalarda en iyi milfin adıdır Lexi Luna.
Anamız sikildi.
Aha. Ha. Götten yedik.
Abi Demir bana çok korkunç şeyler... Abi de zorbalıyor bizi. Hayda. Last loser standing mi?
Ne bu? Kanal mı oldu lan orası?
VS atacağız herhalde. Aa!
Emir! Emir!
Amına koydum. <laughs> Öl lan.
Dur! Dur! Hepimiz arkadaşız. Dur.
Last loser standing lan bu. Has siktir.
Amını.
<laughs> Gerizekalı.
Ya. Emir gel buraya.
Ne? Ne oldu?
Emir tut ama buna zarar gelirse yok ederim seni.
Tut tut. Tut. Tut.
Beyler yavaş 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 ha. Ha yavaş yavaş ha. Oha adam bize aşık oldu sanırım.
Ya dua et oyun bitti ya.
Oo, bu ne? 2000 ananı.
<laughs>
Ya sen mal mısın amına koyayım ya? Daha demin şurada 2000 dolarlık eşya. Ananı
Ha siktir. Bunlar ne? Ya.
Aman oğlum.
orospu çocuğu.
Kaç!
Beyler, beyler, beyler onları alın yere vurun, yere vurun, yerden yere vurun.
Kaç!
Kanka vur, vur yere, vur yere.
Buna kodukları.
Ya Demir, ya bak Yaşar, ananı sikeyim senin. Orospu çocuğu.
Kapağı tut, kapağı tut.
Açsana orospu çocuğu.
<laughs>
Ya açsana. Amına koydum.
Birazdan yatağı yiyeceğiz gibi duruyor da bir şey olmaz.
Aç kapıyı, kapı aç, kapı aç. Çıksın adam.
Oğlum nefessiz kaldım. Birazdan yatağı yiyeceğiz gibi duruyor da bir şey olmaz. Göz bebeğe gitmişim. Yaşar!
Yaşar'a söyle eğilip konuşsun masanın altında yaratıklar gelmiyormuş da belki inanır. Ben de ses çok eğlenceli olacak.
Adam şeyi aldım.
Geri zekalı.
Of.
Geri zekalı.
Aa! Uzaklaş!
<laughs>
Uzaklaş arkadaşıma vururum.
Lan silahı nereden buldun? Kazandım, elime ne geçti şimdi?
Yaşar Yaşar arkana bak arkana.
Betaların kralı oldu.
Aa kaç.
Tam. Şey şu an ya vuran.
Oo!
Anam.
<laughs>
Ya <laughs> ya.
Demir sen niye parıldıyorsun?
Mal orospu çocuğu işte ya, mal mal.
Allahu Ekber dedi öldü ya.
You are king of the Bir dakika.
Al Yaşar.
Lan dur, canım gitti, canım gitti, o can götürüyor.
Anam. Anam.
Kaç kaç.
Efendim baba.
Damn Mordekaiser.
Efendim baba. Evdeyim. Pardon unuttum. Biraz. Tamam baba tamam tamam. Tamam. Tamam.
Kaç kaç.
Hadi görüşürüz.
Kaç. Ananı sikeyim.
Oğlum ne oldu lan şimdi?
Çabuk çabuk gidiyoruz. Çabuk gidiyoruz.
Aga.
Çabuk gidiyoruz.
Aga tükürme tükürme tükür.
Nasıl kurtulacağım bundan?
Yapmayacağım bir şey.
Ah düzeldim.
Oğlum pink var lan, niye böyle?
Düzeldim düzeldim. Koy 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 koy. Bana vur. At at at.
Aa, gaz kaçırıyor bana.
İtemler var orada.
Amma kam. Aa! Sakın. Vallahi giderim bütün itemlerin yanında Allahu Ekber yaparım.
Tamam tamam, sakin ol sakin ol sakin ol.
Evet tamam.
Bunlara zarar, düşmanlara zarar verebiliyor muyuz bununla?
Çok vurmuyor. Bir tane çaktım kusura.
Of ya. Sus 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 sus.
Morde geldi. Ananı.
Ben savaşırım ki.
Aga öyle Morde tek atıyor. O tek aga o çok vurmuyor bu arada. Morde bana kilitlenmiş. Tamam vur vur. Vur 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 vur.
Kırıldı.
Ananı. Öldüm galiba.
Ben de yeter.
Oğlum kasanın içinde zaten varım gerizekalı.
Ha. Niye başlamadın amcık? Yaylalar yaylalar.
Aleykümselam.
Aa!
Hadi gelin
Bana can versene.
Aa, amma takam.
biraz daha. Kaç kaç.
Aga araca binseniz oğlum, manyak mısın?
Amına koyayım ya.
<laughs>
Ya tam da canlanmıştım ya.
Gelmezlerse ölürler aga. Gelin gemiye. Gemiye gel, gemiye gel.
Aldı seni canavara soktum amına koyayım.
Öleceksin gemiye gelmezsen 10 saniye içinde.
Anıl.
Amına koyayım seni de amına koyayım ya.
İkisi de ölmüş ya.
Küçüldüm. Ben küçüldüm.
Bura.
Siyahileri daha çok seviyorum. Tam gel seni
Bak buradayım.
La oğlum oğlum.
de götüreyim.
Orospu çocuğu.
Lan benim. Benim.
Orospu çocuğu market. Ya abim buradan da alışverişe gelmeyin.
Gel gel.
Gelmen lazım bana, uzanamıyorum aga.
Abim ürünümü yuttu ya.
Dolaplara.
Pardon.
Aa! Aa!
Dur vurma vurma.
Ya o. Aga, aga, aga avcı var.
Emir! <laughs> Emir!
Ses çıkarmayın ve saklanın. Tek atıyor.
Anne alayım.
Bırak bırak al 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 bak beni takip et, beni takip et gel.
Kapıyı aç, kapıyı aç. Geldi, geldi, geldi.
Oğlum patlatırım kendimi. Kapat kapat, sakın açma.
Dur bakacağım.
Kapat, sakın açma!
Gitti, gitti, gel.
Oğlum kapıyı söktün geri zekalı.
Başka bir şey arıyor.
Kaç! Kaç!
Heh. <laughs> Neden oğlum, neden? Adam az önce çömelerek mermi dojladı.
Ya. Ya bak.
Çok kolay kırılıyor. İki kişi dikkatlice taşımak lazım.
Tamam reis.
Şimdi
Dikkatlici dedin ya. Dikkatlici, ananı sikeyim konuşamıyorum. Dikkatlici dedin ya, orada ben yokum işte.
Ana! Ya üç kişi bir adamı arıyoruz amına koyayım ya.
Anıl!
Anı. Beyler. Beyler. Beyler.
Bu ne lan?
<laughs> Emir öldü, sen ölmezsin. Yapayım, ben inanıyorum sana. Hadi Anıl. Hassi.
Ananın oha! Bu nasıl kör?
Benim ekran niye kırmızı oluyor?
Ananın amından oldu da böyle. <laughs>
Dur zeytinyağlı tereyağı bu.
Önce Pro'yu öldürmemiz lazım.
Burayı öldürmeyin! Öldürmeyin!
Ana.
Aa!
Demir dur! Demir dur! Demir burada Pro var.
Vurdum!
Gel lan buraya.
Gençler.
Oğlum ilk seni... Aha orospu çocukluğu nasıl geliyor ya? Oh! Bak silah geldi ben.
Emir! Dur! Dur! Önce Yaşar'ı öldürmeliyiz.
Siktir lan.
Sikeceğim oğlum.
Emir!
Sendeki oyuncak çekiçten.
Orospu çocuğum ya.
Ez.
Bir insan görmedim.
<laughs>
Emir kadar geri zekalı bir insan görmedim.
Ben bu betalara öldüğüme inanamıyorum ya.
Ya.